Şimdi bakın burası Alanya'nın Konaklı semti. Bakın e, Konaklı'dakiler bilirler. Çıkıştaki yer sahilde konuşuyorum. Burada garip kedimiz var. Burada bir konuşma yapıyorum. Diyorum ki ne? İşte cemaat mensuplarına bizi sattığınız abileriniz bundan sonra sizi kurtarsın. Gerçi abilerinizi kim kurtaracak? Bundan sonra. Bundan sonra kelimenin anlamını çözenler çok ağır. Burada da diyorum ki ne? Güzellik maskesine bürünen yaratıklar buraları parça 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 satacaklar. Bakın yıl iki bin on dokuz. Gördünüz mü? Ve burada konuşma yapıyorum. Burada konuşma yapıyorum. Olaylar üç boyuttan biz konuşuyoruz bazen. Yani üç boyut ayrı, tek boyut ayrı. Tek boyut birini hedef alırsın. Üç boyut olayların bütününü anlatırsın. Buraya çok ağır bela ve musibetler gelecek. Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi. Hepsine. Hepsi feci bir şekilde can verecekler diyorum. Feci bir şekilde can verecekler. Tarihe bakın. Bir de konuşmaya birlikte dinleyelim kısmi olarak.
Ve onu yaptılar. Asıl satanlar geride ve sır gizeminde kaldılar. Düşünün, bir insan hükmü uygulayıp şer yayabilmek için mutlaka bir yerden satılması gerekiyordu. İslam dini o kadar yüce bir din, o kadar yüce bir din ki bir insan Allah rızası için yola çıksa ve düşmanın eline düşse, düşman bunun her bir parçasını dünyanın bir yerine atsa, o insan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dediği zaman bütün parçaları bir araya gelir. Çünkü onun gönlündeki sevgi bir, Cenab-ı Allah da bir ve bir bütündür. Onun sevgisi bütün kainatı kuşattığından dolayı o gönülde o sevgi olanlara ölüm yoktur. Onlar Ebu Hayat'la yeryüzüne hayat saçarlar. Ama insanlar o kadar haddi aşıyor ki ister istemez birazcık bela ve musibet görmek zorunda kalacaklar. Azığı olan insanlar o anın dehşetinden Cenab-ı Allah'a sığınıp rahmeti tamamlayacak. Azığı olmayanlar, şerre hizmet eden insanlar ise o bela ve musibetle yüz yüze geldikleri an o gelen azabı görüp ve o azap kendilerini bulacaktır. O an Allah'ın rahmetinden mahrum bir şekilde, feci bir şekilde can vereceklerdir.
Batı bölgesinin alt üst olacağını anlatıyorum ha.
Biz bu bölgede bir çember içerisine alındık.
Zaman zaman öldürülmek istendik. Garip garip olaylar oldu, açıklayamadım.
otuz dört yıl. Dile kolay.
Bu bölgeyi herkes kötü olarak biliyor. Ama asıl hakikat bu bölgeden daha ağır ve güzellik maskesine bürünmüş yaratıklar burayı satıyor. Bir anlık dünyalık zevki sefalarına ve üç beş kuruş dünyaya satıyorlar. Maskeleri o kadar güzel maskeleri var ki biz bu bölgede kaldığımız takdirde yan birinin ölümüne yan da bizim biri ölümümüze neden olacak. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehitliği gibi. Benim asıl düşmanlarım geride ve sırtımdan vuruyorlar. Cenab-ı Allah nasip ederse ben kendi memleketim doğuya gideceğim. Önce o iç savaşı oluşturacak olan silahları bulup imha edip ondan sonra Cenab-ı Allah hakkımda hayırlı olan neyse onu yapacağım.